Otur. Sesi dışarı ver.
Komutanım, Gündüz Göktürk burada. Sizinle görüşmek istiyor.
Gündüz Bey.
Merhaba paşam.
Merhaba, buyurun.
Eğer müsaade edersen senden bir ricam olacak.
Estağfurullah, dinliyorum.
Oğlumla görüşmek istiyorum.
Gündüz Bey, bu mümkün değil. Ben sizi bilgilendirdim ama...
Lütfen paşam. Kuralları biliyorum elbette ama bütün bu olanlardan sonra bu kadarına hakkım olsun.
Sizi anlıyorum. Ancak benim bunu yapmam imkansız komutanım.
Onu mutlaka görmem lazım Kutalmış Paşa. Bir zamanlar onur duyduğum, kıvanç duyduğum oğlum şimdi bir alçak, bir terörist. İzin ver de gözünün içine bakıp diyeceğimi diyeyim paşam. Bu isteğimi geri çevirme. Yoksa gözüm açık gider.
Sedat.
Emredin komutanım.
Kopuz Albay'ı çağır.
Emredersiniz komutanım. Komutanım Kutalmış Paşa size emretti.
Emredin komutanım.
Gündüz Bey oğluyla özel olarak görüşmek istiyor.
Ben bunun iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum komutanım.
Gündüz, bu görüşmeyi daha sonra mı yapsan çok doğru bir zaman değil.
Bunun doğru zamanı yok Mehmet Arif. Lütfen izin verin.
Buyurun.
Baba. Bana söyledikleri hiçbir şey yapmadım, inan bana. Hiç.
Sen benim oğlumdun. Seni ben yetiştirdim, ben! Bu alçaklığı nasıl yaparsın? Ha?
Ben bir şey yapmadım baba.
Neden? Neden ha? Aklını mı yitirdin? Bu lekeyi nasıl taşıyacağız ha? Nasıl? Senin hiçbir onurun, haysiyetin kalmadı. Söyle bana!
Sana ne söylediler bilmiyorum ama ben bir şey yapmadım baba.
Yoksa para için mi yaptın? Ha? Söyle! Para için mi?
Para mı? Sence ben para için onurumu satar mıyım baba? Ben onuru için yaşayan bir adamım. Sen bunu bilmiyor musun baba?
Neden peki? Karınla kızın öldürüldü diye mi bütün bunları yaptın? Karınla kızın öldürüldü diye mi bütün bunları yaptın? Bu yüzden mi vatan haini oldun? Söyle!
Baba sen ne diyorsun? Karım ve kızım öldü mü? İbrahim? Doğru mu bu? İbrahim cevap ver!
Cenazelerine bile gelmedin. <laughs> Torunumu, gelinimi tek başıma toprağa verdim. Günlerce senden haber bekledim. Neden?
Allah'ın belası! Neden? Neden? <laughs> Ağlarsın şimdi. Evet. Öldürdüklerinden biri haberin yok değil mi? Yazıklar olsun sana. Benim senin gibi bir oğlum yok artık. Yok artık.
Bırak gitsin Kopuz. Yalnız kalmaya ihtiyacı var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.